Geldiniz. Teşkilat Başkan Yardımcısı Zefil Çiftçi ben. Konuşmalarıma başlamadan önce bir dakika saygı duruşuna sizi davet ediyorum. Toplum sevgiyle kaynaşır, adaletle yaşar. Sormayan, sorgulamayan toplum cansızdır. Toplumun büyük umudu bireye dayanır. Yemini çok olan bir toplumun yalanı da çok olur. Konuşmalarını yapmak üzere Haliliye İlçe Başkanı Sayın Mehmet Yıldız Beyefendi'yi kürsüye teşriflerini arz ederim. Buyurun. Buyurun, buyurun.
Sağ olun. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Hepiniz hoş gelmişsiniz. Buraya Temiz Toplum Federasyonu Şanlıurfa ilde Haliliye ilçesinde gerçekleştirmek için toplantımızı bu yüce asil bir duygudur. Bu duyguda ortak olmak adına buraya gelen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
İnançlarını yitirmiş, ahlaki değerlerini kaybetmiş bir toplum hastalıklı bir toplum olur. Gelişmiş çağdaş toplumların temelinde farkındalığı yüksek bireyler yer almaktadır. Temiz Toplum Federasyonu Şanlıurfa İl Başkanımız Sayın Mehmet Serhat Hamdi Diriyeri konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Sevgili arkadaşlar, hepiniz şeref verdiniz, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Temiz Toplum tabii bu bir şiar olarak Urfa merkezli tüm Türkiye'yi kapsayacak ve dünyayı etkileyecek bir hareket olması hepimizin birlikte hareket etmesine bağlı. Temiz toplumdan kastımız ne arkadaşlar? Tüm bireylerin, fertlerin sağlıklı yaşam hakkı, gıda hakkı, eğitim hakkı, iş hakkı, bu anlamda toplumdaki tüm bireylerin mevcut Türkiye'de ve dünyada var olan tükenmişliğine bir itirazdır bu Temiz Toplum Federasyonu hareketi.
Biz bu anlamda insanlara şu mesajı vermek istiyoruz. Asla bu yolda insanlar yaşarken yalnız yürümeyecekler. İşsiz bir kardeşimiz varsa Temiz Toplum Hareketi onunla. Sağlıklı beslenemeyen çocuklarımız varsa Temiz Toplum onlarla beraber olacak bu hareket. Evdeki işte kardeşlerimiz, bacılarımız, evle ilgili yaşadıkları sıkıntılar, eşlerle, ebeveynlerle, bu tüm böyle ahlak dizaynı hareketi anlamında da Temiz Toplum var. Gereken saygı, sevgi çerçevesinde tüm toplumun birbiriyle sağlıklı iletişim içinde olmasını da önceleyen bir hareket. Ve biz bugünden yarına bu toplumun sağlıklı nesiller adına büyümesi için çocukları merkeze alacağız. Yeni nesillerin Temiz Toplum Hareketi'ne kazandırıp ve bu yeni nesil üzerinden tüm dünyayı etkilemeye çalışacağız. Bu bağlamda sizlerin de verdiği güçle, destekle Temiz Toplum Hareketi tüm dünya adına tüm insanlığa şu şiarla sesleniyor. Asla yalnız olmayacaksınız, Temiz Toplum Hareketi sizlerle. Hepiniz geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Dini, dili, ırkı, mezhebi ne olursa olsun bizim için esas olan insandır ve bunun temelinde insan onuru vardır. Konuşmalarını yapmak üzere Teşkilat Başkanımız Sayın Cahit Akaslan'ın kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Değerli başkan ve açılışımıza teşrif eden arkadaşlarımız hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle Teşkilat Başkanı olarak federasyonda Türkiye geneli teşkilatlanmada 46 ilimizi bitirip daha da 82 ilimizi tamamlamak çabasındayız. Bu konuda bizi yalnız bırakmayan değerli arkadaşlarımıza ve Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin temiz bir topluma ihtiyacı olduğunu ve bu vesileyle bu harekette yola başladığımızı ve tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tekrar hoş geldiniz, şeref verdiniz açılışımıza.
Yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Konuşmalarını yapmak üzere Temiz Toplum Federasyon politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcımız Sayın Eda Sincar'ı kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Temiz Toplum Federasyonu Aile ve Çocuk Politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyım. Kadınlar dünyanın en güzel ve en güçlü varlıklarından biridir. Bazıları güçlerinin farkında olup bazıları henüz farkına varamamıştır. Geçmişten günümüze birçok filozofun da kadınlara yönelik şiirleri, şairlerin de özlü sözleri mevcuttur. Değerli sanatçımız Neşet Ertaş'ın da dediği gibi kadınlar insandır, biz erkekler insanoğlu düşüncesiyle sizleri saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Konuşmalarını yapmak üzere Büyükşehir Belediye Başkanımızın vekili Sayın Faruk Bayık Bey'i kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan.
Kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler, hepiniz Temiz Toplum Derneğimizin, Konfederasyonumuzun düzenlediği toplantıya hoş geldiniz. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeynel Abidin Beyazgül'ün bir başka programda olması münasebetiyle ve hem kendisini temsilen hem de Mahmut kardeşimizin daveti üzerine buradayım. Ben Sayın Zeynel Abidin Beyazgül adına ve kendim adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Temiz Toplum Konfederasyonu büyük ve özverili bir misyonu yüklenmiş. Kesinlikle ihtiyaç duyduğumuz bir konuda STK olarak bir birliktelik oluşturmuşlar ve şu anda da şubelerini açmaya çalışıyorlar ve Türkiye genelinde yapılanmaya çalışıyorlar. Ben kendilerini öncelikle Sayın Mahmut Demir'i tebrik ediyorum. Güzel bir iş yapıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Bizler de elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Her anlamda temiz bir topluma ihtiyaç duyduğumuz bir dönemdeyiz. Özellikle gençlerimiz arasında hızla yayılan madde bağımlılığı ve toplumsal anlamda yapmış olduğumuz, istemiş olduğumuz görevlerin layıkıyla yapılması anlamında bir vizyon, bir misyon yüklenmişler. Allah yollarını açık etsin, Allah yardımcıları olsun. Tekrardan hepinizin katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın temsilen burada olan Sayın Faruk Bayık Bey'e konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum. Açılış töreninde sizlerle olamadığım için üzgünüm. Açılışın hayırlara vesile olması dileğiyle emeği geçen ve tüm davetlilere selam ve iyi dileklerimi sunarım. Mehmet Kasım Gürpınar, Şanlıurfa Milletvekili, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili, MYK üyesi, AB Uyum Komisyonu Başkanı. Toplumsal kriz dönemlerinde bir köşeye çekilip oturanlar cehennemin en alt tabakasını hak etmişlerdir. Temiz Toplum Federasyonu Genel Başkanı Sayın Mahmut Demir Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Buyurun Sayın Başkan.
Böyle bir halkımızla bir aramızdan böyle bir kenara çekilirseniz birbirimizi görelim. Çünkü sözle birlikte iletişim de önemli. Öncelikle kıymetli belediye başkan yardımcım, Anavatan Partisi İl Başkanı Berkan Bey, Deva Partisi'ndeki arkadaşlar, encümen arkadaşlarımız, muhtar arkadaşlarımız, oda başkanlarımız, kıymetli beyefendiler, hanımefendiler, gelecek için onurla, gururla orada dimdik duran gençler, Temiz Toplum Federasyonu Genel Başkanlığımızın Haliliye İlçe Başkanlığı açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Temiz toplum, yeryüzünün ihtiyacı olduğu bir birlikteliktir, ahlaki değerdir. Temiz Toplum Federasyonu Şanlıurfa'da il başkanlığı ve 11 ilçemiz olmak üzere ülkemizde 46 ilimizi ortalama bitirmek üzere teşkilatlanma sürecinde çok ciddi bir teveccüh var. Allah şükürler olsun, biz ne sağcıyız ne solcuyuz. Temel adalet olan, zirvesi insan onuru olan temizlerin hareketiyiz. Kıymetli dostlar, biz bu memlekette tabii ki haksızlıkları konuşacağız. Yanlış olan söylemleri, programları, projeleri anlatacağız. Biz bunları anlatırken şundan emin olunsun ki Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hedefleyen ve ulus devlet bilinci hedefi olan bir gençlik inşa etmek için biz yeri geldiğinde eksiklikleri anlatıyoruz. Yeri geldiğinde programlar noktasında şu program yanlış diyoruz. Yeri geldiğinde memleketteki ücretli öğretmenin derdiyle dertleniyoruz. Yeri geldiğinde madde bağımlısının derdi bizim derdimizdir diyoruz. Yeri geldiğinde kıymetli arkadaşlar, EYT'linin derdiyle de dertleniyoruz. Yeri geldiğinde işsiz genç kardeşimizle birlikte oturup ne yapalım, ne yapabiliriz diye fikir fırtınası yaparak çözümler arıyoruz. Kıymetli dostlar, bizler genel başkan yardımcılarımız, yönetimimiz ve tüm yoldaşlarımızla birlikte temiz bir dünyanın, temiz bir toplumun, adil bir yaşamın zirvede olması için Sağa sola bakmadan, kişinin dinine bakmadan, kişinin diliyle savaşmadan, kişilerin ırklarıyla mücadele etmeden hep birlikte nasıl adaleti zirveye çıkarırızın derdindeyiz, mücadelesindeyiz. Biz din, dil, ırk, mezhep, meşrep ayırt etmeden yola çıkan temizlerin hareketiyiz. Kimsenin diniyle bizim bir işimiz yok. Çünkü biz yeryüzünde adaletten mesulüz. Hidayet Allah'tandır. Kimsenin diniyle savaşımız yok. Hidayeti verecek olan Allah ise biz adaletten mesulüz. Kimsenin diliyle savaşımız yok. Allahu Teala bizi yeryüzüne sizi gönderdim, farklı kavimlere böldüm, birbirinizi tanıyıp sevesiniz diye gönderdi. Ayetle tescilledi. Bu bağlamda bizim hiç kimsenin diliyle de savaşımız yok. Tabii ki herkes kendi diliyle, kendi örf ananesiyle yeryüzünde yaşayabilmeli, yaşayabilmek zorunda. Bizim kimsenin ırkıyla da savaşımız yok. Çünkü biz ötekileştirmelere karşıyız. Ötekileştirme bölünme politikasıdır. Ve şundan emin olun. Bir bomba düştüğü zaman bakın sen Türksün, sen Kürtsün, sen Arapsın, sen Lazsın, sen Çerkezsin diye bizi birbirimizden ayırmıyor. Topyekün üzerimize düşüyor. O bomba düşmeden bizler topyekün birbirimize sahip çıkmak zorundayız. Ama sahip çıkarken birbirimizle adalet noktasında omuz omuza yürümeliyiz. Birbirimizin diliyle kavga etmemeliyiz. Birbirimizin ırkıyla kavga etmemeliyiz. Birbirimizi ötekileştirmeden muasır medeniyetler seviyesine çıkacak Büyük Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni inşa etmek zorundayız. Bu bağlamda bizlere ülke genelinde teveccüh gösteren tüm gönül dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Hedefimiz Nisan ayında Türkiye genelinde 46 ilimizin teşkilatlanmasını bitirmiş olmak. Yola çıkarken biz federasyonun kuruluşunda 25 kişiyle yola çıktık. Allah'a şükürler olsun bugün Şanlıurfa'da binleriz. Türkiye Cumhuriyeti'nde 10 binleriz. Biz 3 ay önce Şanlıurfa'da binler, ülkede 10 binler olacağız dediğimizde bıyık altından bize gülen arkadaşlarımıza bugün de şu müjdeyi veriyoruz. Nisan ayında Şanlıurfa'da 10 binleriz, Türkiye'de 100 binleriz. Allah'ın izniyle 2024 Ocak ayında 81 ilimizde temizlerin hareketini teşkilatlanmasını bitirmiş olup temizlerin zirvesi, temizlerin hareketini hep birlikte yürek yüreğe, samimiyetle, omuz omuza zirveye çıkartacağız. Bu bağlamda hepinize hoş geldiniz diyoruz, şeref verdiniz diyoruz. Allah hepinizden razı olsun.
Temiz Toplum Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Mahmut Demir Bey'e konuşmalarından ötürü çok teşekkür ediyorum.